Merhaba örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay olan iki yaş bebeklerimiz için uygun e, ajur desenli bu güzel patiğin yapımını paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Antipilling özellikle herhangi bir e, orta kalınlıkta ip kullanabilirsiniz. Ben üç buçuk numara şiş ile hazırladım patiğimi. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Şöyle kalıbın içerisinde de çok şık görünecektir. Ee, ve çok kullanışlı patiklerimizden bir tanesi olacak sizler için. Ee, videomun e, patik anlatımından sonra bere ve e, atkı çalışmasının detaylarını da sizlerle paylaşacağım. Kış aylarında erkek bebeklerimiz için takım yapmak isteyen örgü severlere kolaylık olsun diye. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi e, patiğimizi detaylı bir şekilde e, anlatmaya başlayalım. üç buçuk numaralık şişime arkadaşlar kırk bir ilmek takarak başladım. Bu kırk bir ilmeğimi ilk önce herhangi bir artırma eksiltme yapmadan e, bir sıra haroşa olarak öreceğim. Ve daha sonra artırma işlemlerine başlayacağız birlikte. Her ön yüzde bir sırada dört kez olmak üzere toplamda dört sıra boyunca artırma yapacağız arkadaşlar. Böylelikle patiğimizin şuradaki bu taban çalışmasını oluşturmuş olacağız. Ve daha sonra burun, burun çalışması ve e, lastik kısmını örerek patiğimizi tamamlayacağız birlikte. Şimdi kırk bir ilmeğimi, herkes kendi tekniğine göre haroşa örebilir arkadaşlar. Sadece söylemiş olduğum kelimelere dikkat etmeniz yeterli. Tekniğimiz birbirimizden farklı olsa bile sonuç aynı olacaktır. Ben haroşa ilmekleri şişimle alttan dolayarak her iki yönde de aynı işlemi yaparak oluşturuyorum. Haroşa örmenin bildiğiniz gibi birçok tekniği var. Hangi tekniği kullanıyorsanız sonuç yine aynı olacaktır. Evet. Son ilmeklerime geldim. Bir diş haroşayı oluşturmuş olduk. Şimdi dönüyorum patiğimde. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum gördüğünüz gibi. Burada bir gizli artırma yapmak istiyorum. Gizli artırmamı yaptım arkadaşlar. Şimdi saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şimdi gizli artırmamdan sonra on dokuz ilmek ördüm arkadaşlar. Şimdi baştaki ilmeği saymayınca burada da bir gizli artırmamızı düşündüğümüz zaman gizli artırma yapacağız. Tabii iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Şu ortadaki bir ilmeğimiz bizim tam burnumuza gelecek olan sağına ve soluna artırma yapacağımız ilmeğimiz arkadaşlar. on dokuz ilmeğimi ördükten sonra burada bir gizli artırma yapıyorum. Ortadaki bir ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum ve tekrardan gizli artırmamı yaptım. Şimdi tekrardan on dokuz ilmeğimi örüyorum. Son bir ilmek kalacak on dokuz ilmeğimi ördüğümde. Evet, son bir ilmeğim kaldı. Şimdi gizli artırmamı yapıyorum. Son bir ilmeğimi de haroşa örerek sıramın başına gelmiş oldum. Bütün ilmeklerimi arka yüzümde örgümün hiçbir artırma, eksiltme yapmadan sadece haroşa olarak örüyorum. Tekrardan artırma yapacağım. Ön yüzüme geldim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmek haroşamı ördüm. Şimdi başta iki ilmeğim olmuş oldu. İki ilmeğimden sonra bir adet gizli artırmamı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ilmeğimi yine haroşa olarak ördüm. Burada bir adet gizli artırma yapıyorum. Bu kez ortadaki ilmek sayım üç. üç ilmek haroşamı ördükten sonra tekrar bir ilmek artırma yapıyorum ve on dokuz ilmek haroşa örmeye devam ediyorum. Son iki ilmeğim kalacak. on dokuz ilmek haroşamı ördüğümde ikinci sıra artırmalarımızı da bu şekilde tamamlamış olacağız. Gördüğünüz gibi iki ilmeğim kaldı. Gizli artırmamı yapıyorum. İki ilmek haroşamı örerek sıramın başına tekrar gelmiş oldum. Şimdi arka yüzde yine bütün ilmeklerimi sadece haroşa örerek başa kadar ilerleyeceğim.
kırk bir ilmekti arkadaşlar. dört ilmek artırmış olduk bir sırada. kırk beş ilmeğe ulaştık. dört ilmek daha artırmış olduk. kırk dokuz ilmeğe bu sıramızla birlikte ulaşmış olduk. Başa kadar haroşalarımı öreceğim. Ve bu sıradaki artırmamla birlikte elli üç ilmeğe ulaşmış olacağız. Evet, bu sefer videomu kapatmadan bütün ilmeklerimi seri bir şekilde haroşa olarak ördüm. Başa kadar geldim. Tekrar artırma yapacağım sıramdayım. Dönüyorum örgümde. Bu kez baştan üç ilmek haroşalarımızı örüyoruz. Üçüncü sıra artırmamızdayız çünkü. Ve bir adet gizli artırma yapıyoruz. Ve yine on dokuz ilmek sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ilmek haroşamı ördüm. Burada tekrardan gizli artırmamı yapıyorum. Bu kez ortadaki ilmek sayım beş, üç, dört, beş ilmeğimi ördüm. Bir adet gizli artırmamı yapıyorum. Ve yine on dokuz ilmek ördükten sonra üç ilmeğim kalacak sıramın sonunda. Orada bir gizli artırma daha yapacağız üç ilmek kaldığında. Ve böylelikle elli üç ilmeğimizi arka yüzde sadece haroşa örerek tamamlamış olacağız. Evet, yine gizli artırmamı yaptım ve sıramın başına geldim. Tekrar örgümde arkaya dönüyorum ve seri olarak burada haroşalarımı örüp gelmek istiyorum. Son artırma sırama geldim. Dördüncü artırma sıramda başta dört ilmek haroşalarımı ördüm ve gizli artırmamı yaptım. Sayıyorum on dokuz ilmek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz ilmeğimi ördüm. Gizli artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kez yedi ilmek haroşalarımı ördüm. Gizli artırmamı yaptım. Şimdi yine on dokuz ilmek öreceğim. Sonda dört ilmek kaldığında bir gizli artırma daha yapacağım. Ve böylelikle elli yedi ilmeğe ulaşmış oldum ve artırmalarım bitti arkadaşlar.
İpimizi rahatlatalım şöyle. Evet, dört ilmeğim kaldığına göre burada gizli artırmamı yaptım. dört ilmek haroşamı da ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi arkadaşlar şu ilk başladığım sıra haricinde gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört sıra haroşam oluşmuş oldu. Bu haroşa sıram dokuz olacak arkadaşlar. Ön yüzden ve arka yüzden sadece ilmeklerimizi haroşa örüyoruz. dokuz diş haroşa olduğunda burun çalışmasına başlayacağız. Evet örgü severler, şimdi patiğimizi başlandı, başlamış olduğum sıranın haricinde tabandan saydığımda dokuz haroşa boyunda ördüm. Şimdi toplamda elli yedi ilmeğim var dedim arkadaşlar. Ortada on yedi ilmeğim burun çalışması için, kenarlarda da yirmi ilmeğim kenarlık çalışması için kullanacağım ilmek sayısı oldu. Şimdi baştan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Şimdi e, burada bir kez doluyorum. Doladığım bir. İki ilmeğimi birlikte keserek alıyorum ve sayıyorum iki. Düz olarak örüyorum tabii bu ilmeklerimi arkadaşlar. Doladım. İki ilmeğimi birlikte kestim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ilmeğimi düz olarak örmüş oldum. on altı ve on yedinci ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum arkadaşlar. Bir kez doluyorum burada. Geriye bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmeğim kalmış oldu. Şimdi sağda yirmi ilmek, solda yirmi ilmek. Bunları her dönüşte eksiltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve yirmi ilmeğim kaldı. Doladım burada. İki ilmeğimi birlikte alarak tekrardan kenarlık kesmemi yapıyorum. Ve dönüyorum, bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Şimdi arkadaki diğer ilmeklerimin hepsini ters olarak öreceğim. Doladıktan sonraki ilmeğimi haroşa tekniğimle öreceğim. Çünkü her kesmemden sonra Geride kalan, sol tarafta kalan ilmeklerimin haroşa olarak kapanması gerekiyor. Bakın terslerimi ördüm. Bu iki ilmeğimi haroşa tekniğimle kesiyorum. Tekrar örgümde dönüyorum. İpimi arka tarafa attım. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada tekrardan şu ıı, kısmı göstereyim. Bakın V şeklinde her seferinde içe doğru gidecek bu ilmeklerimiz ve sağdaki kalan ilmeklerimiz haroşa olacak. Bir önceki dolamış olduğum şuradaki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Bir, doluyorum. Sonra içte kalan düzlerimi kesiyorum. Tekrar ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Bu kez on üç ilmeğim kalmış olacak. Bakın bu iki ilmeğimi doladıktan önceki iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Doluyorum. Bir ilmeğimi haroşa örüyorum. Şuradaki ilmeğimle soldaki ilmeğimi de ikisini birlikte haroşa tekniğimle örerek kesmiş oldum. Ve tekrardan örgümün arka tarafına dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi haroşa tekniğimle ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş ilmeğimi ters ördüm. Bakın bu ilmeğimi haroşa örüyorum. Bu ve soldaki ilmeğimin ikisini birlikte keserek alıyorum. Ve tekrardan örgümde ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkincisini haroşa, üçüncüsünü haroşa doladım. Yine düzlerimi içe doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmeğimi düz ördüm. on ile on biri birlikte alarak kesiyorum, doluyorum. bir, iki ilmeğimi haroşa ördüm. üç ile dördü birlikte kesiyorum. Ve tekrardan örgümde dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir haroşa, iki haroşa. Buradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum, doladığım ilmekten başlayarak. Her dolamış olduğum ilmek bir sonraki sırada haroşa olarak örgüme katılmış oluyor arkadaşlar. bir, iki, bakın üçü de kesmiş oldum. Bu şekilde hem kesmelerimiz ortada birleşecek buradaki düzlerimiz, hem de kırk bir ilmek kalacak arkadaşlar.
Başladığımız sayıya tekrar ulaşmış olacağız. Bakın bir, iki, üç, dört tane haroşa ördüm. Doladım. İkisini birlikte alarak kestim. Artık saymıyorum. Gördüğünüz gibi keseceğim yerler gayet net belli. Düzlerin içerisindeki iki ilmek kaldığında kesmem gerekiyor içe doğru. Daha sonra doluyorum. Bir haroşa, iki haroşa, üç haroşa, dördü ikisini birlikte alıyoruz. dört ile beşi ve dönüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra üç haroşa, bakın doladığım ilmekle birlikte ters örüyorum. Ve yine dolamış olduğum ilmek, bir haroşa, iki haroşa, üç haroşa, dört ile beşi birlikte aldım ve tekrardan döndüm. Bakın burnumuz giderek içe doğru, içteki düzleri her seferinde eksiltiyorum yanlarına doladığım için ve her seferinde solda kalan ilmekleri haroşa olarak ördüğüm için içe doğru devam ediyor örgüm. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra dört ilmeğimi haroşa doladım, iki düzümü birlikte kestim. Ortada üç, dört, beş ilmeğimi düz ördüm. altı ve yediyi birlikte kestim, doladım. bir, iki, üç, dört haroşa, beş ile altıyı birlikte kestim. Evet arkadaşlar, düz ilmeklerimizi içe doğru üçgen şekline aldık ve her üçgenimizin sağında ve solunda ajurlarımızı yaptık. Son üç düz ilmeğimiz kaldı. Bu ilmeklerimiz, her yeni katmış olduğumuz ilmeklerimiz ise haroşa olarak örgümüzde devam ettik. Şimdi arkadaşlar şişimde toplam kırk üç ilmeğim var. kırk bir ilmek başladığımız ilmek sayısına düşeceğiz bu sıramızla birlikte. Şimdi yine haroşalarımı kenar kısmından örüyorum arkadaşlar. Dolamam gereken yere kadar. Bakın şu bir önceki dolamış olduğum ilmeğim. Bunu da haroşa tekniğimle ördüm. Bir kez doladım. Ortadaki üç düz ilmeğimin üçünü de birlikte alarak bir ilmeğe düşürdüm ve tekrardan doladım. Şimdi yine ilmeklerimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi haroşa ördüm. sekiz ile dokuzuncu ilmeğimi birlikte alarak kestim ve kırk iki ilmeğe düşürdüm. Burada geriye dönüşü sağlamıyorum. Başa kadar ilmeklerimi tekrardan örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Geri dönüş yapmıyoruz artık. kırk iki ilmeğimiz oldu. Tekrar örgümde de geriye döndüm.
İlmeklerimi yine haroşa tekniğimle örüyorum. Ta ki ikinci dolamış olduğum kısma gelene kadar arkadaşlar. Orada son bir kesme daha yapacağız. kırk bir ilmeğe düşecek örgümüz ve kırk bir ilmekle başladığımız ilmek sayısıyla lastik kısmımızı öreceğiz. Bakın bu haroşa, artık doladığım ilmeğim haroşa. Ortada üç ilmeğimi birleştirmiştim. Bu ilmeğimi haroşa. Bakın gördüğünüz gibi şu kısımda kesmeleri yapmış olduğum kısma kadar örgümü devam ettiriyorum. Bakın son ilmeğimle ilk ilmeğimi yine ikisini birlikte alarak kestim. Ve örgümde kırk bir ilmeğe düştüm. Devam ettim başa kadar. Böylelikle ajurlu üçgen kısmımızı oluşturduk gördüğünüz gibi. Şimdi şuradaki lastik kısmımızı örmemiz gerekiyor. Boğaz kısmındaki arkadaşlar. Toplamda yirmi beş sıra öreceğiz. yirmi, şu kısım yirmi beş sıra, yirmi altıncı sıra ters yüzden içe doğru arkadaşlar. Arkasından kesme yapacağız düz ilmeklerle. Çünkü ikiye katladığımızda düz kısım ön yüze düşmesi gerekiyor. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Her iki yönde de ilmeğin gelişine göre bir ters, bir düz öreceğiz ve bunu yirmi beş sıra öreceğiz. yirmi altıncı sıra keserek lastiğimizi tamamlayacağız ve boğaz kısmımız gördüğünüz gibi şu şekilde bir görüntü oluşacak. Esnek bir boğaz yapacağız ve ikiye katladığımızda görüntümüzün hoş olması gerekiyor. Bütün patiğimizin detayları ve oluşumu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tabii ben bu patiğimize bir de takım yaptım. Bere ve atkı çalışması yaptım. Bunun da detaylarını sizlerle paylaşarak videomu kapatmak istiyorum. Takım yapmak isteyen arkadaşlar için bilgi olsun. Tek tek anlatımını yapmayacağım çünkü çok kolay bir yapım arkadaşlar. Sayı ve ölçü vermem sizler için yeterli olacaktır. Şimdi bir ters bir düz örgümle başa kadar geldim. İlk önce atkımızın tanıtımını yapalım. Sizlerle bu detayları paylaşırken bir taraftan da aslında siparişlerimi tamamlıyorum arkadaşlar. İlk önce iki yaş beremizin ufak bir detaylarını anlatalım. Ee, şişime doksan ilmek orta kalınlıklı bir ip, ip ile ilmeklerimi attım arkadaşlar. Yine bir ters bir düz örgümden toplamda on sıra gidiş bir dönüş iki, on sıra olacak şekilde lastik kısmımızı ördüm. Daha sonra haroşa ilmek e, detayına geçtim arkadaşlar. Haroşa e, sıralarım ise toplamda yirmi beş diş. Yani şuradan saydığımda bir, iki, üç, dört, beş şeklinde yirmi beş sıra olana kadar sadece haroşa ördüm.
yirmi altıncı sıraya başlarken kesmelerimize başladık arkadaşlar. Kesmelerimi nasıl yaptım? Baştan dokuz ilmek haroşamı ördüm. on ile on biri birlikte alarak kestim. dokuz ilmek haroşamı ördüm. on ile on biri birlikte alarak kestim. Bir sıra boyunca böyle devam ettim. Arka sırada bütün ilmekleri yine haroşa tekniğimle ördüm. Tekrar ikinci kesme sırama geldiğimde bu kez sekiz ilmek haroşamı ördüm. dokuz ile onu kestim. sekiz ilmek haroşa, dokuz ile onu kestim. Ve yine arkadan bütün ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Üçüncü kesmemizde ise yedi ilmek haroşa, sekiz ile dokuzu birlikte alarak kestim. yedi ilmek haroşa, sekiz ile dokuzu birlikte alarak kestim. Bu şekilde arkadaşlar bir ör bir kes kalana kadar devam ettim kesmelerime. En son sırada ise bütün ilmeklerimi ikişerli ikişerli iki kestim, iki kestim, iki kestim derken başını topladım ve dikiş ile birleştirdim ve küçük bir pompon çalışması yaparak toplamda on dokuz santimlik bir iki yaş çalışması bereyi elde etmiş olduk. Evet, berelerim bu şekilde. Şimdi gelelim atkımıza arkadaşlar. Atkımızın detayı çok daha kolay. Şimdi başlarda ben pompon çalışması yapmış olduğum için büzgülü duruyor. En son örgümüz bitince böyle küçük pomponlarla detaylandırmış oldum. Toplamda otuz sekiz ilmek şişime taktım arkadaşlar. iki yüz kırk metrelik ipim bitene kadar toplamda doksan iki santim uzunluğunda haroşalarımı ördüm. Hepsi bu kadar. doksan iki bir ip bitti. Bir ip bittiğinde atkımı ölçtüğümde doksan iki santim geldi. Daha sonra da böyle pompon çalışmaları yaparak uçlarına pomponları diktik ve böylelikle atkımı da tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok kolay ve bir o kadar da bebekler için en kullanışlı çalışmalar arkadaşlar. Yeni anlatımlarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, takipte kalın, hoşça kalın.